Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kanalımda yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videoda Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar, Brawl Stars çok popüler bir oyun. Neredeyse oynamayan yok. Bugün sizlerle Brawl Stars'a başlayacağız. Belki yeni Brawl Stars videoları da gelir, bilmiyorum. Söz veremem. Evet, başlayalım. İlk karakterimizi seçelim. Bunu seçeceğim arkadaşlar. Bu çok iyi bir karakter. Arkadaşlar, iki tarafımızda da aynı karakter var, bizim karakter. Ben daha en başta dalaşmayacağım. İlk şuradan enerji toplayacağım. Bu kutularda enerji oluyor. Enerjiler de sizin verdiğiniz hasarı ve canınızı artırıyor. Şu kırmızı noktadan da robot doğuyor. En yakındaki düşmana saldırıyor. Bir oyuncusu yok o robotun. Şurada bir adam geldi. Seviyesi de benden fazla. Beni yenebilir. Tam şuralarda arkadaşlar. Şu çalıların içinde. Çalılarda da düşmanlar sizi göremiyor. Siz de düşmanları göremiyorsunuz. Saklanabiliyorsunuz. Ama hasar alınca ya da saldırınca belli oluyorsunuz. Az önce de şurada gördüm. Ya bir anda çıkıverdi ya. Bir de süperi doluymuş. Bir anda çıkıverdi. Arkadaşlar, şurada kutu var. Maçtan jeton kazanıyorsunuz. Oradan jeton kazanarak o kutuyu açmaya çalışacağız. Videoda en fazla 10 dakika olacak. 10 dakikada onu almaya çalışacağız. Arkadaşlar, bu kez farklı bir moda geldik. Bu modda tek bir robota karşı savaşıyorsunuz. Bu robot da çok iyi bir robot. Çok güçlü. 3 kişi var takımınızda. 3'ü de yenilince kaybediyorsunuz. Bu arada tek kaldım. Ölürsem kaybedeceğiz.
Büyük robotun da yardımcıları geliyor bazen. Daha küçük kolay robotlar. Canım az kaldı arkadaşlar. Bu arada şu sarı tuş süperim. Çok güçlü saldırı yapıyor. Yakına gittik, vurduk süperi. İyi bir hasar verdik. De robotun canı çok fazla. Öldük. Tek kaldı şu arkadaş. İnşallah ölmez. 20 saniye sonra yine geliyorsunuz. Ölmek üzere. İnşallah ölmez dedim. Öldü ya. Aa, başka biri doğdu. Şimdi de ben doğdum. Tamam. Sadece o şu anda yenildi. O da birazdan gelir. Ya sona iki kişi kalmıştık. İkimiz de aynı anda öldük sayılır. Çok fark yoktu. Bu kez bu karakterle oynayacağım. Arkadaşlar takımımızda çok iyi bir karakter var. Şu sağdaki yeşilli. Oyunun en iyi karakteri sayılır. En iyisi değil. Ondan iyileri de var. Ama çok iyi. İlk üçe girebilir. Neyse. Başladık yine maça. Tamam, şimdi süperi atalım. Arkadaşlar yandaki yeşillinin süperi de görünmez olmak. Benimki daha güçlü mermi atıyor. Bende bu karakter yok. Çıkması da çok mümkün değil. Daha hesabım kötü. Hii, ikisi de yok edildi. Kaçmam lazım. Hah, tamam. Biri geldi. O da süperini attı. Daha güçlü top atıyor. Arkadaşlar şu lazerleri çok güçlü. Anında yenilebilirsiniz dikkatli olmazsanız. 1200-1200 canı götürüyor. Sol köşede de canı kaldı. Kalan canı var. %54 yüzde olarak veriyorlar.
Bayağı iyiyiz bu sefer geçen maça göre. Bu arada hepimizin canı az kaldı. Bir tanesi de yenildi. Ben şöyle savaşayım. Yanımda robot da. Kıl payı kurtuldum lazerden. Arkadaşlar canı az kaldı. %12, %11 düşürüyoruz canını. Bir takım arkadaşı da gitti. Tek kaldım. Tek kaldım. Bu arada yardımcı robotları da ilerledikçe gelişiyor. Mor renkli gördüğünüz gibi daha fazla hasar veriyor. Canı artıyor. Süperimiz doldu. Yeni bir tane de robot geldi. Bu az önce yoktu. Evet. %6 kaldı canı, hadi. Yaparız bunu. Çok az can kaldı. %1, hadi hadi. Evet. Kazandık arkadaşlar. Yendik. Şurada bir görevi tamamladık. Evet arkadaşlar. Bir kutuya geldik. Evet, inşallah bir şey çıkar. Yok, çıkmadı. Karakter çıkmadı. Şunu geliştirelim. Arkadaşlar evet, videonun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi maç yaptık. Kutuyu açtık ama bir şey çıkmadı. Neyse. Belki bir daha çıkar. Arkadaşlar videoma like atmayı, daha doğrusu videolarıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve yorumlarınızı da videonun altına bekliyorum. Hepinize hoşça kalın.